Join Creation operatörlerinden sonuncu olan zip operatörünü inceleyelim. Arkadaşlar, zip operatörü birden fazla observable nesnelerinden yayındaki aynı periyottaki dataları toplayıp bunları bir dizi olarak döndüren bir operatördür. Şimdi bunu anlayabilmek için örnek vermek daha doğru olacaktır. Hemen şöyle 2-3 tane observable nesnesi oluşturalım. Hızlı bir şekilde of operatörüyle oluşturuyorum. Diyelim ki 1, 2, 3, 3 olsun birincisi. İkincisi 4, 5 ve 6 değerlerine sahip olsun. Üçüncüsü de sıralı bir şekilde gidelim. 7, 8, 9 diyelim. Şimdi ben elimdeki bu observable nesnelerini zip operatörüyle şu şekilde kullanırsam, bakın buna subscribe olduğumda arkadaşlar her bir data bana aynı periyottaki dataların dizi halini döndürecektir görüldüğü üzere. Bakın birinci periyotta ne var? 1, 4, 7 var. İkinci periyotta 2, 5, 8 var. Üçüncü periyotta 3, 6, 9 var. Görüldüğü üzere bunların hepsini tek bir datada dizi olarak döndürmektedir. Haliyle zipleme yapıyor anlayacağınız. Yani zip mantığını uyguluyor. Dolayısıyla bu şekilde kullanılan bir operatördür.